Ben Profesör Doktor Abdullah Azmi Bilgin, Haliç Üniversitesi'nde Türk kültürünü geliştirmek, edebi metinleri incelemek, bin yıldır Anadolu'da gelişmekte olan Türkçenin yazılı ve sözlü ürünlerini araştırmak için bu bölümde çeşitli dersler vermekteyiz. Bölümümüzde yeterli hocamız mevcuttur. Her ana bilim dalıyla ilgili bölümümüzün doktor öğretim üyeleri, doçenti, profesörü bulunmaktadır. Türk Dili Edebiyatı bölümü Türkolojinin birikimini etkin bir şekilde aktarmak, öğrencilerimize bu veriyi teknolojinin imkanlarını da kullanarak öğretmek için faaliyet göstermektedir, eğitim yapmaktadır. Türk Dili Edebiyatı bölümünde Haliç Üniversitesi'nde çift anadal yapma imkanımız ve yan dal e, yapma imkanımız bulunmaktadır. Bölümümüzün hem zorunlu dersleri hem seçmeli dersleri ve ilgi alanıyla ilgili her sene yenilediğimiz dersler bulunmaktadır. Mesela editörlük dersleri, yazarlık dersleri yeni koyduğumuz seçmeli dersler arasında bulunmaktadır. Kulüp faaliyeti olarak, öğrenci faaliyeti olarak, bölüm faaliyeti olarak birçok etkinlikler gerçekleştirmekteyiz. Bunların bir kısmını dışarıdan getirdiğimiz akademisyenler yapmaktadır. Bir kısmını da kendi içimizde gerçekleştirmekteyiz. Kendi hocalarımız tarafından. Bölümümüzden mezun olan öğrenciler öğretmenlik yapma imkanına sahiptir. Ayrıca akademisyen olabilirler. Onun dışında çok iyi bir Osmanlıca öğrenimi yapmışsa yazma eserler kurumlarında, kütüphanelerde, arşivlerde iş bulmaları söz konusudur. Basın yayında, radyo televizyonda, yine yayın evlerinde özellikle son yıllarda editörlük alanında iş imkanına sahip olabilmektedirler bölümümüz mezunları. Bölümümüzün gerçekleştirmiş olduğu faaliyetler yoğun bir şekilde devam etmekte. Her yıl mutlaka bir etkinlik, bir sempozyum veya en azından bir konferans düzeyinde etkinlik yapmaktayız. Her dönemde birkaç etkinlik planlamaktayız. Haliç Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünde eğitim öğretim yapmak isteyen öğrencilerimizi davet ediyoruz bölümümüze. Çok iyi bir edebiyat, dil eğitimi alacağınızı düşünüyoruz. Eğitim kadromuzun yeterli olduğunu söylüyoruz. Bu bölümü bitirdikten sonra kendi özel gayretlerinizle birçok alanda iş imkanına sahip olacağınızı belirtmek istiyoruz.